Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir videomuzla hoş geldiniz.
Be cool.
Ee, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, biliyorsunuz zaten bin abone olduğumuzda şey yapacağız. Çekilişle bir X D yenilgisi fiyatlı hesabımızı sizlerle ver, sizlere vereceğim ve bin abonelikte cezalı kutu açılımları, açılımları yapma, yapacağız. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bin abonelikte o hesabı vereceğim ve cezalı kutu açılımları yapmaya başlayacağız. Ve eğer on beş bin abone olursak, eğer olursak bu hesabı merak etmeyin, ben içine para da yatırıyorum. Bu hesabı bayağı geliştiriyorum. Ben bu hesabı bayağı bir geliştirip e, siz aranızdan birilerine verebilirim bunu da on beş bin.
Sweet nectar!
Hatta on beş bin abone belki çok olabilir derseniz on bin abone. Evet, kesin kararımız on bin abone. Ee, bunun hesabı da sizlere geliştirip tüm karakterlerini tamamlayıp para yatırıp e, böyle bir üç bin dört bin abonelikte para yatırmaya başlayacağım ve güzel bir şey olacak. Size vereceğim hesap işte şu. Nerede o? Şu hesap iki bin sekiz yüz seksen beş, işte bu hesap. Kulübümüzü zaten görüyorsunuz. Böyle bir yüz kırk altı bin kupayız. yirmi altı tane üyemiz var. Kulüp etiketiyle siz de gelebilirsiniz. Kulüp etiketini zaten görüyorsunuz. Video işte bir el atalım, sonra başlıyoruz.
So many specimens to discover.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, çok güzel. Siz de ne düşünüyorsunuz? Bu arada şunu da belirtmeyi unutmayın. Şu Daryl'i alabilirsem. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Yapacağım demiştim.
Be more annoying.
Evet işte bu. Kaldı arkadaşlar.
High five.
İnternet zaten çok kötü. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ve dediğim gibi bin abonelikte size
I'm buzzing.
Buzz off.
Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.